Selam millet, ben Yağız, Y O T V'ye hoş geldiniz. Bugün War Thunder'la yine karşınızdayız. War Thunder realistik tank savaşlarında bugün T otuz dört seksen beşte oynayacağız. Ee, hemen line'ımıza bakalım. Sadece T otuz dört seksen beşi göstereceğim size. Ama tekrardan line kurumuyla alakalı size bilgi verebilmek adına e, line'ımıza da bakalım. T otuz dört seksen beşi aldım. dördüncü seviye bir tank. E, beş nokta üç bir yarı var. E, öncelikle bir bunu aldım. T otuz dört seksen beş D T'yi aldım. T otuz dört seksen beşten bir düşük model gibi düşünün bunu. Ne farkı var diye sorarsanız, e, sadece ve sadece tankın top üreticisi değişik. E, T otuz dört seksen beşte Z I S S elli üç seksen beş milimetrelik top varken bunda ise T otuz dört seksen beş D T'de ise D beş T'de ise pardon, e, seksen beş milimetrelik top yine. Topun adı da D beş T. Zaten T otuz dört seksen beş D beş T'nin ismi de topundan geliyor. Ee, onun dışında herhangi bir farklılık yok diye biliyorum. Ee, sadece bu iki ton daha fazla ama yani oyuna çok fazla etkisi yok. Ee, çünkü motor güçleri falan filan aynı olduğu için tek fark şu an gö-, benim gördüğüm bu dokuz nokta dokuz saniyede doldururken topu bu dokuz nokta iki saniyede dolduruyor. Yani varın siz düşünün arasındaki farkı. K V seksen beş aldık ağır tank olarak. Ee, hemen hemen aynı top T otuz dört seksen beş D beş T ile. Ee, onun haricinde K V bir tankının zırhı var. Yine de Yak dokuz P var. Ve bugün Peşka yerine İl iki Type üç aldık. Altında da iki yüz ellişer milimetre, iki yüz ellişer kiloluk bombaları var. Bunlarla oynayacağız arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi ben temel olarak size T otuz dört seksen beşi göstereceğim. Neden T otuz dört seksen beşi göstereceğim? Çünkü efsanevi bir tank. İkinci Dünya Savaşı'nın, e, seyrini değiştiren bir tank olarak lanse edilir her zaman. Ki İkinci Dünya Savaşı'nda en başarılı tankıdır. Neden? Çünkü zırhı yüzünden arkadaşlar T otuz dört seksen beş çıkana kadar, e, böyle böylesine eğimli bir zırh yoktu. Bu eğimli zırh bize ne kazandırıyor? Hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi kırk beş milimetrelik kalınlığı var bu zırhın aslında. Ama eğimli olduğu için yaklaşık altmış derecelik bir eğim olduğu için kırk beş milimetrelik o zırh etkinliği seksen milimetreye kadar çıkıyor. Yani hemen hemen iki katı oluyor. Bazı bölgelerde iki katı daha seksen beş nokta dokuz işte yüz milimetre. Gördüğünüz gibi hani çıkıyor. Dolayısıyla, e, tank tasarımlarında efsanevi bir adım olarak, e, ortaya çıkmıştır. Zaten bu tanktan sonra Almanlar da ona karşılık olarak Panther D'yi üretiyorlar. Panther D'de gördüğünüz gibi şeyden, e, T otuz dörtten çalın, çalınmış olan bu zırh şekliyle piyasaya sürülüyor. Ondan önce tanklar Tiger'da görmüş olduğunuz gibi düzdü. Düz hatlara sahipti. Ee, tamam yüz milimetre ama yüz, yani yüz milimetre altmış derecelik o eğimle koyduğumuzu varsaysak nereden baksanız iki yüz küsür milimetreye çıkartıyor. Ee, tahmini kalınlığı. Böyle bir etkisi vardı. T otuz dört Rusların en başarılı tankıydı İkinci Dünya Savaşı'nda. Şimdi onu izleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi spawn olduk. Oyunumuza başlıyoruz. T otuz dört seksen beşte e, Eastern Europe haritasında, Doğu Avrupa haritasında sizlere düşmanı nasıl gafil avlayacaksınız, nerelerden saldıracaksınız onları göstermeye çalışacağım. E, haritadaki bazı, yani benim tercih ettiğim yerler var. E, avlanmak adına e, gideceğiniz birkaç bölge var. Buraları size göstereceğim. Denerseniz belki işinize yarayabilir. Belki siz de hatta benden daha iyi bir şekilde daha iyi bir skor yapabilirsiniz. Ee, ne yaptık burada? Hemen şimdi spawn olduğunuz yere de bağlı açıkçası. Burada spawn olduğumuzda benim tercih ettiğim oyun şekli bu şekilde olacak. Ne yapıyoruz? A'ya gitmiyoruz. Ama A'yı koruyabilen bir bölgeye yerleşmeye çalışacağız şimdi. Ee, orası da neresi? En yakın oradaki tepe. Bu tepeyi ele geçireceğiz şimdi. Top atışı yapmayı düşündüm ama düşmanlar tam olarak yerleşmeden yapmış olduğum boş bir top atışı oldu. Çünkü top atışı yaptığım yerde gördüğünüz gibi kimse yok aslında. Bir kişi A'yı aldı onlardan. Tedbirsiz gitmemeye çalıştım ben de. Şu arkadaşın açmış olduğu şeyi geri kapatayım.
Buradaki yolu bu bölgeden göreceğiz. Neden burada? Çünkü yan taraftan ya da karşı kısımdan bizi görme olanakları çok düşük. Ama e, T otuz dört seksen beşin topunun e, konumu orada durmaya uygun değil. Ama orada bir Sherman'la ya da bir Alman tankıyla çok iyi işler yapabilirsiniz bu arada. Gördüğünüz gibi bütün düşman tankları aşağıda bizim görüş alanımızda. Ee, İ S birdeki arkadaş da burayı biliyor ki o da gelmiş. Hemen buradaki seksen sekiz milimetrelik e, topu olan bu arkadaşa sıkıyoruz. Motoruna doğru nişan alıyoruz. Ve bam. İlk killimizi aldık. Şuradaki tankın, patlamış tankı gördüm. Canlı olup olmayacağını düşündüm. Ama değilmiş. Buna da emin olmak için bir tane sıktım. Bundan da bir şey gelmedi. Ve asıl spawn, spawn diyorum. Asıl av noktamıza geldik. Ee, Sherman ve Alman Tiger tankı vardı. Biz Alman Tiger tankını önce indirdik. Çünkü Alman tankı bizim için daha büyük problem. seksen sekiz milimetrelik topu bizi tek atışta delip öldürebilir. Dolayısıyla önce onu vurduk. Panter de canlıdır diye bir tane sıktım ama o da patlamış. Ee, oradaki Tiger'ı vurunca arkasındaki Sherman'la olan e, yani onu artık göremiyordum. O arada da onu vurmuşlar. Çünkü çok fazla duman çıktığı için nerede olduğunu tam olarak kestiremedim. Yerimiz burası arkadaşlar. Buraya bakarak tam iki yolu görebiliyoruz. Bir burayı, bir de sol taraftaki burayı net olarak görebiliyoruz. Emin olmak için Sherman'a da sıktık. Yeni bir Sherman gelmiş olabilir diye. Çünkü patlayıp patlayıp durduğu için o. Hop, bir tane daha Tiger geliyor. Bakın gördüğünüz gibi, ama bunu kaçırdık. Gördüğünüz gibi hemen ağımıza düşüyorlar. Şimdi bir avantajımız var. Burada takım arkadaşımız var yanımızda. Geri basınca o arkadaş beni o zannetti. Ben de buraya rahat rahat çıkıp atış yapabilme şansı yakaladım. Ve mühimmatını vurarak etkisiz hale getirdik. Tekrardan yerimize dönüyoruz. Sherman tankını gördük. Yine aynı Sherman tankı. Patlamış olan Sherman tankı. Önce patlıyor, havaya uçuyor. Sonra tekrardan sönüp bizi darlamaya devam ediyor. Bir ikinci noktamız ise e, yine aynı bölgede. Buraya çok yakın. Ama düşmanla çarpışma mesafesi olarak daha dar bir alanda olacak. Bu arada uçaklar bize sıkıyor. Bombayı da attı.
Ve bizim şeyleri, tekerlekleri kırdı. Tankı kırdı. Tamir ediyoruz. Etrafa bakmaktan asla vazgeçmiyoruz arkadaşlar. üç tank patlattık şimdiye kadar. Hala oradaki yolu görebiliyoruz. Düşman tanklarının geçişi söz konusu olursa çekip vurabiliriz yani. Şimdi sizi ikinci noktaya götürüyorum. Bu ikinci noktada dediğim gibi düşmana biraz daha yakın olan bir bölge burası. Düşmana hareket şansı tanımıyor. Daha önce görmüş olduğunuz gibi Tiger bizim orada olduğumuzu ya gördü ya